Herkese selamlar ve merhabalar. Güzel bir Bursa gününden hepinizi kucaklıyoruz. Bugün yeni bir karavan videosu ile sizlerle birlikteyiz. Videomuza başlamadan önce kanalıma destek olur ve abone olursanız çok seviniriz. Bursa'da yeni faaliyet göstermeye başlayan Kiraz Karavan'ı tanıtacağız ve arkamda görmüş olduğunuz Mercedes Sprinter karavanı tanıtacağız. Ve şimdi ben Emir'i çağırıyorum ve Emir'den bize karavanı göstermesini istiyorum. Merhaba, hoş geldin Emir.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben Emir diyorum çünkü benden yaş olarak bayağı bir küçük. Nasılsın?
Evet, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim. İlk önce e, yeni faaliyet göstermeye başladınız.
Evet, doğrudur. Yaklaşık yedi sekiz ay oldu karavan e, sektörüne gireli. E, daha önceden mobilya sektöründeydik. Arz talepler doğrultusunda karavan imalatına girmiş bulunmaktayız.
Şimdi şunu söyleyelim. Aracımız kaç model?
Aracımız iki bin altı model.
Kadar çekil.
Arkadan çekişlidir aracımız.
Şimdi biz böyle dıştan bir başlayalım tanımaya. Daha sonra da içerisini tanıyalım.
Tabii.
Şimdi e, yukarıda
Tabii. Tentemiz bulunmakta.
kaç metre?
E, üç metre uzunluğunda tentemiz bulunmakta. iki kırk açılma özelliği vardır tentemizin. Ayaklı aynı zamanda araca bağlı bir şekilde. E, dışarıdan dış duşumuz var. E, dış dolum tank girişimiz.
Şunlar mı?
Evet, bunlar böyle açıp bakabiliriz. Şu şekilde baktığımızda.
Hmm. Bunlar
Bu su dolum yerimiz bizim.
temiz su.
Aracın temiz su dolum yerimiz.
Ne kadar temiz su alıyor?
yüz litre temiz su alıyor. Dalga kıranlıdır aynı zamanda. Araç olduğu için herhangi bir frende vesaire yerinden kopmaması ya da araca ekstra bir yük bindirmemesi için dalga kıranlı depolar kullanmaktayız.
Bunu da ilk defa duydum ben.
Evet.
<laughs> Güzel. Ee, peki atık su ne tarafta?
Pis atık suyumuz da aracın altında bulunmakta. O da dalga kıranlı yüz litredir. Şöyle baktığımızda.
Hmm, evet şurası.
Evet.
Ben bu dalga kıranı ama ilk defa duydum.
Dalga kıranlı olması önemli.
Evet. Buradan arkadan açılıyor. Ben bunu kapattım az önce.
Evet, arkadan açılıyor.
Neyse. Evet, bu da güzel. Ben burada camları çok seviyorum. Böyle arkada cam olması benim çok hoşuma gidiyor.
Evet, özellikle müşterimize biz de onu tavsiye ettik. Yattığı zaman dışarısını görebilme açısından açık bıraktık biz bunu.
Evet.
E,
Camlar karavan camı mı?
hayır, karavan camı değil. Aracımız panel vandan dönüştüğü için kendi orijinal camını kullandık. Müşterimize ekstra maliyet binmesin diye bu tarzda devam ettik.
Yani müşterinin kendi isteği üzerine camlara dokunmadınız.
Evet, camlara dokunmadık.
Öylesi.
Doğrudur.
Tamam. Şurası nedir?
Burası da depolama alanımız. Aynı zamanda Webastomuz, su tankımız mevcut burada.
Evet.
Tüpü de buraya koyuyorsun.
Evet, tüpü de buraya koyuyoruz. Buradan dolum sağlanıyor. İçeri tesisat buradan gidiyor.
Evet. Şimdi bir de bu tarafına geçelim.
Tabii geçelim.
Bu kullanılan hermet ne oluyordu?
Evet, hermatik kombimiz doğalgazla ya da gazla çalışıyor, öyle söyleyeyim size.
He. Peki bunda da şeyle mi, gazla mı çalışıyor?
E, karavana uyumlu.
Yani tüple çalıştırıyorsun.
Evet, gazla çalışıyor, tüple çalışıyor.
Evet.
Karavana uyumlu bir şekilde. Aracımızın burada evet elektrik girişimiz mevcuttur. Çam akülerini şarj edebilmek için varsayalım ki dağa gittiniz ya da karanlık bir yerde kaldınız. Güneş panelleri şarj etmiyor. Buradan e, yaklaşık on ampere on beş ampere kadar aküleri, yaşam akülerini şarj edebiliyoruz.
Madem yaşam akülerine, güneş enerjisine geldik. Üstünde ne kadarlık bir güneş enerjisi bulunuyor?
Ee, çok güzel yere değindiniz. İki tane monokristal yüz doksan yüz doksan güneş enerjilerimiz, güneş paneli enerjilerimiz bulunmaktadır.
Şimdi bize yaşam akülerinden de bir bahsedin.
Tabii yaşam akülerinden de bahsedeyim.
Nedir?
Klasik olarak karavanlarda zaten yüz amper, yüz amper, toplamda iki yüz amper jel akü kullanıyoruz. Bu araçta da aynı şekilde onu kullandık. Tabii bunları ihtiyaç dahilinde hesaplayarak da koyuyoruz. Müşterimizin ekstra istediği bir şey olmadığı için ya da büyük buzdolabı olmadığı için iki tane yüz amper jel aküyü uygun bulduk ve evet yettiğini hesapladık, ona göre uyguladık.
Yetiyor. Buzdolabı büyük olsaydı.
Buzdolabı büyük olsaydı ya da televizyon büyük olsaydı, ekstra aksesuarlar olsaydı yüz elli amper yüz elli amper gibi jel akü kullanırdık. Onun hesaplamalarını yapıyoruz, ona göre işleme dahil ediyoruz. Doğru.
Hadi o zaman bir içini gezelim.
Gezelim.
Evet, şimdi e, içine gelelim.
Evet, içine geldik.
Şöyle önce sen geç, sonra ben geleyim. Şimdi önce buradan bir başlayalım ya. Şu,
Buradan başlayalım. Masamız iki oturma alanımız var. Normalde Ducato'larda ya da diğer araçlar kısa olduğu için bu oturma alanı olmuyor. Aracımız uzun olduğu için bu alanı mümkün olabildiğince geniş tuttuk, ferah tuttuk. Yani yaklaşık üç kişi rahat bir şekilde burada oturabilsin diye.
evet.
Aynı zamanda masamız aşağı iniyor. Bu şilteler birleştirildiğinde burası yatak oluyor. Bir kişi de burada yatabiliyor.
O zaman bu masa aşağı iniyor.
Onun da evet, bu masa aşağı iniyor şuradan. Bu şekilde.
Hmm.
Burası da bir yatak olabiliyor.
Evet, bunlar da saklama alanları mı oluyor?
Evet, bunlar da saklama alanlarımız. Özellikle bu tarzda akordeon sistem yaptık. E, yapma sebeplerimizden bir diğeri de diğer kapaklı olanların açma kapama butonları bozuluyor zamanla. Varsayalım ki yolda bozuldu, ya içini boşaltacaksınız. Sürekli yolda açılıp kapanacak, ses yapacak. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Raylı olduğu için, kanallı olduğu için bozulma, dökülme vesaire hiçbir eksi yönü yok. Öyle söyleyeyim ben size.
Evet.
Burada da güneş panellerimizi kontrol eden cihazımız mevcuttur. Şu an zaten şarj oluyor gördüğünüz gibi.
Ya ben şey sormak istiyorum. Bu araçtaki e, şimdi başka bir dala atladım ama e, yaşam aküleri nerede duruyor?
Yaşam aküleri bunun altında duruyor. Şöyle açıp gösterebilirim.
Evet.
Bütün elektrik tesisatı, sigortalar, aynı zamanda diğer aksamlar, her şey burada. Buradan kontrol edebiliyor. Neden buraya koyduk denilirse de arkaya koymayı düşündük ama müdahalesi zor olacaktı. Yani Allah göstermesin küçük bir şasede ya da ne bileyim olumsuzluklarda diyeyim. E, müdahalesi arkaya, arabadan inip arkaya geçmek zor. Ama burada hemen elinizin altında anında müdahale edebilirsiniz.
Hmm.
Zaten her türlü sigortasını ya da şartellerini koyduk garanti olsun diye. Zaten elektrik sistemimiz de ona göre yanmaz kablolardan oluşuyor.
Peki e, yalıtım olarak ne var?
Yalıtım olarak da ısı yalıtımda da propileten malzeme kullandık. Aynı zamanda propiletenin yanında da ekstra yedi santim taş yünü, alüminyum levhalı taş yünü kullandık bu araçta. Hem ses için hem de ısı yalıtımı için. İkisi aynı anda kullanıldı. Müşterimiz de aynı bu şekilde istedi. Müşterilerimizin doğrultusunda bunları gerçekleştirdik. Burada da kontrol panellerimiz mevcut. Pis su, atık su ve Webastomuzun cihazın kontrol cihazı burada. Ee, aynı zamanda mutfağımız, iki gözlü evyemiz, ocağımız ve evyemiz burada mevcuttur. Altında buzdolabımız doksan litre, iki yüz yirmi volt, e, müşterimizin dahi istediği dahiliyesinde doğrultusunda. E, üstte saklama alanlarımız yine mevcut dediğimiz gibi. Yine aynı şekilde akordeon sistem burada da uygulandı. Herhangi bir açma, kapama ya da bozulma riski yok yolda giderken. E, bu tarafta duşumuz ve tuvaletimiz mevcut. Hermetik şofbenimiz, evyemiz ve elektrikli tuvaletimiz majeratörlüdür.
Lambalar dokunmatik abi.
Evet, lambalarımız dokunmatik.
Tuvalette bu şekilde.
Evet, tuvaletimiz de bu şekilde. Burada da saklama alanlarımız mevcut. Çekmecelemiz ve saklama, saklama dolaplarımız mevcut. Şöyle gösterebilirim. Burada da Webastomuzun emmesi ve üfleme yeri mevcuttur. Buradan ısımızı sağlıyoruz. E, çünkü koridor olduğu için arkadan öne doğru ısının gelmesi daha makbul diye söylendi e, Webastocumuz tarafından. Bu şekilde uyguladık biz de. Burada da yatağımız mevcut. Üstte saklama dolaplarımız.
Burada da var.
Evet.
Yatak ebatları boyu.
Yatak ebatlarımız yüz yirmiye yüz yetmiştir.
Burada da aynı şekilde.
Evet, orada da saklama dolabımız mevcut.
Evet, burada da bir dokunmatik lamba var.
Evet, burada dokunmatik lambamız var.
Karşıda bir karşıda
Televizyonumuz mevcut. Şöyle çevireyim, göstereyim.
hareket edebiliyor.
Evet, hareket edebiliyor. Geçiş alanımız olsun diye istediğimiz gibi tavana çekebiliyoruz.
Hı hı. Sandalye, koltuğun
Koltuk dönüyor.
Koltuklarımız dönerli koltuklar.
bir gö bir gösterin size zahmet bize.
Evet. Tabii göstereyim.
Ben şöyle ineyim.
Şu şekilde.
Hı hı.
Evet, böyle bir aracın maliyeti ne oluyor tahmini?
yetmiş beş binden başlıyor. İstenilen özelliğe göre yukarı doğru çıkıyor. Tabii dediğim gibi istenilen özelliğe göre aşağıda düşme olanağımız var.
Aşağı düşme derken tahmini altmışlar altmış beşler gibi.
altmışlar altmış beşler gibi evet olabiliyor. İstediğiniz özellik önemli olan mobilyada, elektrik aksamında veya dış aksesuarlarda gibi.
Peki içinde kullandığınız malzemeler nelerdir?
İçinde kullandığımız malzemeler birinci sınıf suya dayanıklı medefelamdır. Normalde karavanlarda kavak kontraplağı kullanıyor. Üstüne baskı yapılıyor. Desenlendirme, renklendirme açısından. Ama biz bunu gerek görmüyoruz. Niye derseniz M D F de aynı şekilde bir onun kadar sağlıklı, sağlam. E dediğim gibi bir de suya dayanıklı kullanmaya çalışıyoruz mümkün olabildiğince. Aynı zamanda su görecek yerleri de yalıtımını yaptığımızdan kavak kontraplanı kullanmaya gerek duymuyoruz.
Evet. Peki böyle bir e, aracın ağırlığı ne kadar oluyor?
Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz kilo kadar araca ekstra yük biniyor.
Evet, bu gayet
İçinde su tankları falan vesaire dahil değil mi?
Dahil.
hepsi içinde dahil.
Evet, maksimum yani elli kilo e, artı eksi oluyor.
Hmm, gayet güzel. Evet, biz e, Emir Bey'in iletişim bilgilerini ve sosyal medya hesaplarını açıklama kısmına yazacağız. Oradan ulaşmak isterseniz Emir'e ulaşabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka bir videolarda görüşene kadar videolarımızı beğenirseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bir daha görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.